Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Merter'le birlikte alışveriş Tycoon'u oynayacağız. Hemen bak. Şöyle bir alalım. Hemen alalım paramızı. Evet. Zemin 15. Hemen alalım paramızı. Evet. Zemin 15. Gitti. 30 TL'miz kaldı. Dolar aslında. Dolar olsaydı şu anlık zengin olurduk ama <laughs> yani Türkiye'de olsaydık. 56 hala yetmiyor. Şöyle bir Süpermerter'inkine bir bakalım o sırada. Süpermerter'inki şuradaki sanırım. Nerede? Bu değildir. Küçük. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Bu arada Süpermerter ve Süpermerter Muslera yapmaya çalıştı. Benimki de belli zaten. Arkada bile yazıyor Ronaldo. Geldik. Hemen bakalım. Diğer oyuncuların Tycoon'ları düşük kalitede yüklenmez. Tamam. Evet, hepsi boş. Bir şey yok. Daha bir şey koymamış. Boş. Duvarlar var. Şimdi ha buradan. Merhabalar, merhabalar. Ne? Göbekli. Göbüş. Bu niye çok şişko?
Oh my God.
Veya bu çok kaslı mı yani? Çok kası var ki o kadar genişlemiş bu. Neyse. 20. kata mı? İkinci kata geçiyormuş arkadaşlar. Biz daha yeni başlıyoruz. He? Benim karakterimi mi? Benim Ronaldo'yu bulmuş. Neyse, devam ediyoruz. Şunları da alalım. Evet, hala kapımız yok. Heh, geldi. Güvenlik 300. Güvenlik 300 arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bir arkadaşımız var. Mert Goye Baba biliyorsunuzdur. Onun ne dedim?
He, arkadaşımızın yüzüne makyaj yapmış. Arkadaşım oyunda yüzüne makyaj yapmış. Vay vay vay. Vay vay vay. Neyse olsun. Şunu da alalım. 289. Olsun değil bana göre. Yok, bir çakardım ama. <laughs> Şaka şaka. Şöyle lazerimizi çat. Alalım. 169. Arkadaşlar benim param böyle çok şey. Ben birazcık bir AFK kalayım. Ondan sonra geri açarım. Evet arkadaşlar. 5K 5.2K oldu. <laughs> Bayağı alacağız. Şöyle al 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 oh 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 al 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 al. Bu ne? Sokak kıyafetleri dükkanı, dondurma dükkanı, takım mağazası. Dondurma dükkanı. Buradan onları sonra alırız. Bunu al. Şunları da alalım. Bu arada arkadaşlar paramız gitti bayağı ama yani iyi oldu. Bir yeri bitirdik. Dondurma dükkanı bitti. Aa, müşteri merhaba. Müşteri geldi. Salon, banyo ve vücut dükkanı, masaj salonu, salon. Efendim Eymen Gamer. <laughs> Efendim ne oldu? Süpermerter mı? Arkadaşlar kanalına da bu kanala abone olun. Süpermerter'in kanalına abone olun. Yazık çocuk. 7 7 8 abone, 7 abone bakın. Yazık. Abone olun bak. Bu Cristiano Ronaldo için. Bak bu Türk iş Cristiano Ronaldo için. Bu Türk iş Cristiano Ronaldo için bak. Nasıl? Neyse biri dondurma almış. Parasını ver parasını. Parasını ver. Parasını ver. Bana parasını ver. Bana parasını ver. Neyse. Şunu da alalım. Cebe sokalım. Şimdi buraya devam edelim. 3K. Bekle geleceğiz. Şurayı da yapalım. Hemen Süpermarket'in AVM'sine gidiyoruz. Bakalım neler yapmış. Arkadaşlar şimdi flash halimi açacağım. Dur. Dur, üçüncü denemen olacak.
Yok, flash'ım olmuyor. Flash gücüm çalışmıyor. Bir daha deneyeceğim. Diyeceğim de yok, geldim bir daha. Şişko göbüş, şişko göbüş. Geldi. Tamam. Yukarı kaça. Kat nereden? Ben de ah gelemiyorum. Asansör yok, asansör yok arkadaşlar. Asansör yok. Buradan mı? Geldim. Bende gözükmüyor ki butonlar. İkinci katı ayarla diyor. Bende butonlar yok. Sen bassana. Belki ben de giderim. Evet arkadaşlar. Bugün de AVM'yi mahvettik. Gördüğünüz gibi. AVM'de asansör yok. Hiçbir şey yok. Yani benim gözümde. Şimdi bizim şeyden devam edelim. Şöyle gidelim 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 gidelim. Arkadaşlar bu arada bu adam bayağı gelişmiş böyle. Bayağı hatta yani yeşil, yani nedense değişik. Mar neden? Hmm, Yok gösterme. Sonra gösterirsin. Şimdi burası da bitti. Yeni yer oluşturalım. Spor mağazası. Spor mağazası. Spor mağazası. Aa, dondurma almış. Dondurma almış. Bana da ver. Şunu da alayım. Korumayı kapatma. Korumayı. Ne korumasını? He, bana mı gireceksin? Dur tamam. Bekle. Açıyorum. Aa, bu senin karakterin. Eski karakterin bak. Çabuk gir. Eski karakteri var burada. Tam aynısı bak. Burada. Tam aynısı. Burada oturuyor oğlum. Dur. Videodan izlersin videodan. Arkadaşlar burada süper. Aa, telefonu var. Neyse arkadaşlar bakın. Bu Süpermerter'in eski hesabındaki şeyi. Oha. Aa, bu da senin şimdiki hesabının şeyi. Bak tam aynısı oğlum. Allah Allah. Değişik ya. Senin karakterin aynısı burada. Aynısı bak.
Ay bu kim ya? Küçücük çocuk. Neyse. Şöyle devam edelim. Şurayı da alalım. 1K kaldı. Şöyle. Şunu da. Arkadaşlar Mert hala videoyu bitirelim diyor ama o gitsin. Biz devam ediyoruz değil mi? Evet. Sigma 131. <laughs> Şaka şaka. Videoyu bitir diyor ama biz bitirmeyeceğiz. Şunu da alalım. Şunu niye açamıyoruz? Neyse. 87K parası var. O kadar para bende olsa ben şu AVM'yi bitirdim oğlum. <laughs> Şunu alalım. Kravat dükkanı, dükkanı izle, evcil hayvan. Bu ne? 4 dolarım kaldı ya. Para alayım. Hı. Tamam. Tamam. Elektronik bir şeyler yapacağım. Şimdi buradan alacağız. Burada kimler gelmiş? Burada kimler var? Birileri yok çok. Kaç kişi var bir baktım arkadaşlar. Çok kişi yok. Neden sizce? Bu kim ya? Bu kim? Saçı böyle değişik. Yine eski karakteri ama saçı Süpermerter'in eski karakteri ama saçı böyle kıvırcık böyle değişik. Ay küçücük çocuk geldi. Ay küçük bugü. Sen aileni mi kaybettin? Allah Allah. Ailesini kaybetti sanırım. Yazık çocuğa ya. Yazık. Ziyaretçiler böyle mutlu olmamış ama üzgün de olmamışlar. O yüzden şimdi daha fazla şey yapacağız. Bu ne? Köpek kemiği. Köpek kemiği alayım. Köpek kemiğim var. Köpek kemiğim var. Buradan bir de dondurma alayım, dondurma. Ya bakalım nasıl? Ye. Bak çok güzel. Nom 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 nom. İyi tadı güzel, dene dene. Mutlu olmazsan fena çakarım çocuk. Çok uğraştım. Kesinlikle çalmadım. Şuna da alalım. Zemin geliştirdim. Sabun dükkanı, deniz ürünleri, pizza. Pizza, pizza, pizza. Pizza en iyisi. Şimdi birazcık daha para alalım. Birazcık daha, birazcık daha. Hoppala.
Şunları da alalım. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter bence. Part 2'sini at. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
My little pony, my little pony.